Merhaba, ben Akdeniz Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım ikinci sınıf öğrencisi Rabia Öztürk. Bugün sizlerle birlikte Akdeniz Üniversitesi Gazetecilik Bölümünden mezun olmuş, aynı zamanda lider gazete nokta com Yazı İşleri Müdürü Emre Gündoğdu ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, ben öncelikle sizi biraz tanımak istiyorum.
Ben Emre Gündoğdu, işte on iki Haziran bin dokuz yüz doksan iki doğumluyum. Normalde Bursa doğumluyum, Artvinliyim. iki bin on bir yılında Antalya'ya geldim, üniversiteye katıldım. Akdeniz Üniversitesi Gazetecilik bölümünü kazandım. İlk yıl hazırlık okudum. iki bin on ikide bölümüme geçtim, gazetecilik bölümüne. iki bin on altıda mezun oldum.
Lider Gazete'ye geliş sürecinizden ve bu süreç nasıl ilerledi? Bunu da merak ediyorum.
iki bin on birde girdikten sonra üniversiteye hazırlık yılında İngilizce öğrenmeye çalıştım. Çünkü gazetecilik veya bizim iletişim alanının önemli olaylarından birisi İngilizce, yabancı dil daha doğrusu. Onu öğrenmeye çalıştım. iki bin on ikide kendi bölümüme geçtim, gazetecilik bölümüne. Birinci sınıfta başladım. Kendi bölümüme geçtiğimde şimdi de galiba var bildiğim kadarıyla fakültede atölyeler vardı. Akil Haber Ajansı'na katıldım. Orada süreç almaya, görev almaya başladım. Haberler yapmaya başladım. Mezun olana kadar orada devam ettim. iki bin on altıya kadar. iki bin on iki yılından, iki bin on üç yılında ilk stajımı yaptım. Ee, önceki dönem cemiyet başkanımız vardı, onun yanında MyGazete nokta com'da. Daha sonra iki bin on dörtte T R T, T R T'de de Ankara'da bir staj yaptım. Daha sonra Milliyet'te bir staj yaptım. Sonra mezun oldum. Mezun olduktan sonra zaten MyGazete nokta com'da işe başladım internet haber editörü olarak. Şöyle bir özelliği var tabii bizim işimiz. Ben direkt internet haber sitesine başladım. Yani daha çok basılı gazete vardı ya da televizyon haberciliğinden, televizyondan çok direkt internet haber siteleriyle uğraşıp başladım. İşte bir internet haber sitesi nasıl ortaya çıkar, ne yapılır? Bunun üzerine çıktım ve Lider Medya'ya düştü yolum.
Haberin dijital ortamda yayınlanma aşamaları neler?
Aslında haberciliğin temeli televizyon içinde, gazete içinde, internet sitesi içinde aynı. Sadece internet haber sitesi için biraz daha farklı olan şey zaman. Biz zamanla yarışıyoruz. Biz hızlı olmak zorundayız. İnternet, bir haberin internet haber sitesine geçilmesi ortalama her yazılı bir haberse iki dakika içerisinde olabiliyor. Ama son bir araştırma yapılmıştı. Dünyada şu anda bir haberin başka bir uca, dünyanın herhangi bir yerine gönderilmesinin süresi zaten iki dakika. iki dakika içerisinde herhangi bir haberi dünyadaki herkes görebiliyor. O yüzden biz de internet haber sitesinde ilk başta haberi kısa özerek vermeye çalışıyoruz. Detaylar geldikten sonra onu detaylandırıyoruz ve sürece göre de haberi noktalıyoruz.
S E O arama motoru optimizasyonu dijital gazetecilikte nasıl bir yer tutuyor?
Şimdi S E O dediğimiz olay internet haber sitesinin ön plana çıkmasını sağlayan bir faktör. S E O'nun yanında sizin içeriklerinizin de doğru düzgün olması lazım. Doğru düzgün kastımız merak edilebilen, gündemi takip edebilen, yazılımınızın iyi olması gereken, gerektiren, sitenizin hızının iyi olmasını gerektiren bir süreç. Bunların hepsi aslında S E O ile birlikte doğru optimize edildiğinde siz başarılı oluyorsunuz. S E O son dönemde bayağı bilinen ve uygulanılan bir sektör ama mesela Orada da biraz da Google'a bağlıyız. Google çünkü S E O'yu etkin hale getiren taraf orası ve işte sizi ön plana çıkartan taraf orası. Mesela eskiden etiketler çok önemliydi ama artık etiketler çok önemli değil. Yani en son internet haber siteleri için konuşuyorum bunu. İnternet haber sitelerinde son yazılım güncellemelerinden sonra artık en fazla üç etiket isteniyor. Eskiden böyle değildi. Bize derlerdi ki isimler varsa isimleri geçirin, işte şehirleri yazın, ilçeleri yazın, plaka varsa plaka yazın, araç modelini yazın. Bunlar niçin söylenirdi? O araç modeli yazıldığında sizin haberiniz de ön plana Google'a çıksın diye. Şimdi S E O'nun önemi buydu. Bu anlamda vardı. Ama artık bu S E O'nun S E O, yazılım, hız, editör, maka hepsi bir bütün olarak bakılabilir.
Asparagas haberle karşılaştığınızda tepkiniz nasıl oluyor?
Yani asparagas haber aslında gazeteciliğin, haberciliğin temeli kaynaktır, doğruluktur. Yani şimdi özellikle sosyal medya çıktıktan sonra bunu çok daha net görebiliyoruz. Ee, yani kendimizsek eğer belge istiyoruz zaten. Biz asparagas haberde önüne geçmemek için en önemli yaptığımız şey belgesiz haber yapılmaz. Yani temel budur zaten gazetecilikte. İkinci nokta, ajanslarla çalışıyorsunuz. Ajanslarla geliyorsa ajanslar bütün haberleri onlar geçtikleri için sorumluluk onlara ait olduğu için şey yapıyor. Ama asparagas haber olduğunda mesela tabii ki sizin emek verdiğiniz bir dünya haber boşa gitmiş oluyor. Ve ikincisi e, hukuki boyutları da karşılaşabiliyorsunuz. Siz herhangi biriyle ilgili asparagas bir haber yaptıysanız, bunu araştırmadan yaptıysanız hukuki olarak ceza almanız da mümkün. Biliyorsunuz vardır ünlü gazeteciler. Asparagas bir haber yayınladıklarından sonra onlara gelen tepkilerden anlayabilirsiniz. Güvenilirliğinizi kaybediyorsunuz. Aslında asparagas haberin en büyük zararı güvenilirlik.
Peki okuyucu etkileşimlerini arttırmak için nasıl yollar izliyorsunuz?
İnternet gazeteciliğinin en önemli özelliği okuyucu. Yani şimdiki bunu da yüzde doksanı şu anda sosyal medyadan geliyor. Tabii Google, normal Google News'ten gelen kitle var. Doğrudan dediğimiz kitle o. Google'ın kendi reklamları var. Kendi reklam çıktığımız yeri var. Onların geldiği reklamlar var. Ama okuyucunun geldiği kitlenin çoğu sosyal medya.
Yayınlamaktan son anda vazgeçtiğiniz haberler oldu mu ve bunların sebepleri nelerdi?
İlla ki olmuştur. Bakıyoruz işte toplumun olumsuz etkileyecek haberler olursa direkt bunları yayınlamamaya çalışıyoruz. Özel, çok özel olsa bile, haber olsa bile. Ee, Ya da haberi yazdığımız ama kaynağın son anda kendisinin istenmediği, istemediği şekilde olursa o zaman da yayınlamıyoruz. Kaynak diyor ki ben bunları konuşmak istiyorum diyordu bize mesela haber için. Haberi yazıyoruz ama son andaki vazgeçtim diyor. Bu sefer biz yayınlayamıyoruz tabii ki. Çünkü kaynağa saygı duymamız gerekiyor. Ya da işte haberi yazdığımızda sonradan bunun yalan olduğu ortaya çıkan haberler olabiliyor. İşte bunun daha fazla işte resmi açıklamalar geliyor. Atıyorum bir kaza oluyor. Diyorlar ki ölü sayısı. Ölü sayısı atıyorum tamamen örnek vermek için on beş ama halbuki üç. O yüzden ne yapıyoruz? Biz bunları düzeltmek zorunda kalıyoruz veya yayınlamıyoruz.
E, peki Lider Gazete'nin önümüzdeki hedefleri neler?
Lider Gazete nokta com zaten e, kuruluşunun üzerinden dört yıl geçmek üzere, yani beşinci yılını doldurmak üzereyiz. beş yıla geldi. Yani bizim asıl olayımız Lider Gazetemiz vardı ve ondan sonra Lider Gazete nokta com açıldı. Bizim hedefimiz şu, e, Antalyalılara, Türkiye geneline. Biz Antalya yerelinde çalışan bir internet haber sitesiyiz genellikle ama ulusal kısımlar da var ister istemez, onların için yapıyoruz. Antalya yerel halkına doğru bilgiyi anında ulaştırabilmek. Temel hedefimiz o.
Son olarak dijital gazeteciliğe ilgi duyan iletişim öğrencilerine ne önerirsiniz?
Gazetecilik alanında okumak isteyenlerle alakalı bu aslında. Dijital gazetecilik de bunun bir parçası. Evet, televizyon haberciliği biraz daha farklı bir boyut. İnternet gazeteciliği biraz daha farklı, habercilik farklı ama e, temelde hepsi habercilik. Haber yazım teknikleri. Özellikle haber yazım tekniklerini öğrenmeleri gerekiyor. Haber nasıl yazılır, işte hangi kurallara göre yazılır, onları öğrenmeleri gerekiyor. Bunlarla başlamalı. Ondan sonra bir panel nedir, S E O nedir, işte internet gazeteciliği nedir, internet gazeteciliğinin önemi nedir, neler yapılmalıdır? Bir ön bilgi alınmalı ve muhakkak ve muhakkak okurken ya da işte boş zamanlarında bir şekilde internet gazetesi ya da başka dijital mecralarda çalışan dergi olabilir, işte YouTube olabilir, sosyal medyalar olabilir. Onlara gidip bu işin nasıl yapıldığını görmek. Aslında işin mutfağını görmek. İşin mutfağını gördüğünüzde sizin kendi yolunuzu çizmeniz daha kolay oluyor. Çünkü her, her birey kendini ister istemez kendi mantığında bir doğrulama yapıyordur. Ona göre bir teknik oluşturuyordur. Çünkü benim haber yazma tekniğimle başkasının haber yazma tekniği bir olmayabilir. Yani tabii ki olay haberi anlatmak ama haber aynı. Ama teknikler farklı olabilir. O yüzden biraz daha habercilik anlamından yola çıkarak dijitalleri, dijital medyayı takip ederek ve sosyal medyayı, işte son gelişen teknolojiyi takip ederek kendini geliştirmelerini öneririm.
Çok teşekkür ederiz.